Xiaomi'nin amiral gemisi on yedi serisi artık resmi olarak duyuruldu. Şirket on yedi Pro ve on yedi Pro Max modellerinin resmi tanıtım videosunu yayınladı. Ve bu tanıtımda görebileceğiniz üzere Pro ve Pro Max modellerinde ek bir ikinci ekran da bulunuyor. Ayrıca on yedi serisinde Qualcomm'un yeni nesil işlemcisi Snapdragon sekiz Z beş yer alacağı da kesinleşti. Kamera tarafına gelirsek Pro modelde üçlü elli megapiksel kamera bulunacak. Bu sistemde üç kat optik zoom yapabilen periskop telefoto lens de olacak. Ön tarafta ise yine elli megapiksel çözünürlüklü bir selfie kamerası yer alacak. Batarya tarafında ise standart on yedi modelinde yedi bin miliamper saat, on yedi Pro modelinde altı bin üç yüz miliamper saat, en üst model olan on yedi Pro Max'te ise devasa yedi bin beş yüz miliamper saat batarya bulunacak. on yedi ve on yedi Pro modelleri daha kompakt yapıda olacak ve altı nokta üç inç ekranla gelecek. on yedi Pro Max modeli ise daha büyük, altı nokta sekiz inçlik ekran taşıyacak. Ama üç modelin ortak noktası şu, hepsi de iki K çözünürlüklü L T P O O L E D ekran kullanacak.